Arkadaşlar merhaba. Şimdi araziye çıkmıştık. Ee, cihazımızda. Cihazımızda çıkmışken hemen şöyle gösterelim. Burada gördüğünüz gibi e, yığma var bir yer var. E, cihazımız bayağı bir uzak mesafeden, bir yüz elli iki yüz metre ileriden burada bize bir metal sinyali verdi. Şimdi cihazımızı biz açtıktan sonra cihazımızın kalibrasyonunu yapıyoruz. Evet, şöyle gösterelim. Evet, şuradan gördüğünüz gibi kalibrasyon ayarını yapıyoruz. Cihazımızın sustuğu yer bizim toprak ayarımızın tamam olduğu noktadır. Şimdi cihazımız sustu. Şimdi cihazımız metal modunda. Şöyle gösterelim hemen. R M X bin cihazımız. Şimdi cihazlarımızı yüz elli iki yüz metre mesafeden direkt buraya bizi getirdi. Şimdi önemli olan, cihaz kullanırken antenler hafif yere bakar şekilde gayet yavaş hareketlerle cihazın, antenlerin yönlendirdiği yöne doğru gitmek önemli olan. Şimdi cihazımız burada kapattı. Şimdi her yerde sese takılı kalmamak lazım. Bunu buradan belirtelim. Kimi yerde ses alabilirsiniz. Bu doğal sebeplerden olur. E, metalin büyüklüğü, bekleme zamanı, her şey e, ses alma şeyini değiştirir. Ama cihazın kapattığı, antenlerin kapattığı yer mutlaka metaldir. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir metal tespitimiz oldu bizim burada. Şimdi burayı e, derin arama cihazlarıyla, pulseyle e, teyit etmek için bakacağız. Hemen cihazımızı şuraya bırakalım. Evet, şimdi arkadaşımız hemen uçurtma başlık pulsemizi kursun. Şimdi buraya e, bakacağız. Hemen şöyle de gösterelim. Evet, uçurtma başlığımızda gördüğünüz gibi. Şimdi cihazın e, burada amaç cihazın doğruluğunu teyit etmek. Ama <clears throat> burada tespit ettiğimiz metal değerli bir metal. Gayet güzel bir metal.
Evet arkadaşlar. Değerli metalimizi aldık.
Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Çok derinde bir ama çok derinde bir
Tahmini ekranda derinlik ne veriyor bize?
tahmini iki buçuk üç. iki buçuk üç metre derinlikte.
Evet, ben de alan taramayla tahmin olarak iki iki buçuk olarak görmüştüm zaten.
Evet, yerimiz doğru.
Evet.
Metalin değer oranı nasıl? Yüksek mi?
Çok yüksek.
Evet.
Aşırı derecede yüksek. Bakın.
Evet. Şöyle arkadan da gösterelim. Yani cihaza insanların aklına bir şey gelmesin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi gayet net bir şekilde bu değerli metalimizi burada tespit ettiğimiz metali pulse cihazımızla da teyitlemiş olduk. Evet. Tamam, kapatabilirsin kardeşim. Şimdi arkadaşlar, araziye çıktığımız zaman alan tarama cihazlarını kullanırken ee, şimdi yanınızda teyitlemek için mesela biz burada boşluk tespiti yapmadık. Biz burada herhangi bir boşluk tespitimiz olmadı. Biz burada sadece yığma vari bir yerde e, bayağı da yüz elli iki yüz metre ileriden de cihaz bize buraya gösterdi. Hemen şöyle göster şurayı da. Gördüğünüz gibi. Sadece e, pulsemizde de teyitlemek için bakmış olduk. Hatta az sonra e, görüntüleme sistemiyle de bir çekim alacağız. Eğer e, şimdi cihazların teyidi önemli bizim için. Yani cihazımız e, alan taramayla tespit ettiğimiz yeri pulse dedektörümüzde görüyor net bir şekilde. Güzel canlı bir malzeme duruyor. Araziye çıktığımız zaman siz siz olun. E, alan tarama cihazı kullanırken yanına yardımcı aksamlar. Bunlar pulseler olabilir. E, derin gerçekten güzel pulseler var. Bunu buradan söyleyelim. Hatta yapıyı, boşluğu gören pulseler dahi var. İnsanların bilmediği necevherler var. Bu cihazları kullanın. Görüntüleme sistemlerini kullanın. Yani yerin elinizden geldiği kadar teyidini birçok cihazla yapın. O zaman gerçekten e, doğru sonuçlar alırsınız.